Aslında iki takımın da birbirine karşı çok daha farklı bir motivasyonla oynaması ve daha farklı bir sonucun çıkması beklenen bir mücadeleydi o gün. Yanlış bir cümle kurmadım zannediyorum.
Evet.
Çünkü Burak Yılmaz enteresan bir şekilde kulüpten ayrıldı. Ayrı bir motivasyonu olabileceğini zaten tahmin ediyorduk.
%100.
Bir de oyuncuları biraz basının, camianın önüne attığı için oyuncu grubunun da ayrıca bir motivasyonla belki bir reaksiyon verme amacıyla sahaya çıkabileceği yönünde tahminler vardı. Ama o tahminler pek de gerçekleşmedi. Netice itibarıyla yeni transferleri de izledik. 3 transferde şans buldu. Onları da birazdan konuşuruz ama şöyle bir genel değerlendirmeyle başlayalım.
Tabii. Şöyle motivasyona katılıyorum bu arada. %100 Burak Hoca bu maça farklı bir <coughs> yapıyla motive olmuştur. Kafa yapısıyla.
Hı hı.
Çünkü buradan ayrılış süreci, Beşiktaş'tan ayrılış süreci kötüydü. Çok kötüydü hatta. Yani o tribünlerde bağırılanları ben hatırlıyorum.
Tabii.
Tasvip etmediğimiz şeyler bu arada asla. Kötü bir ayrılık sürecinin sonunda tabii o süreç içerisinde oyuncularla ilgili tartışmalar da vardı ama senin bahsettiğin o oyuncu grubu aslında bugün Beşiktaş'ta olan oyuncu grubu değil.
Yani evet.
Ya da maç kadrosunda olmayan isimler var onların arasında.
Evet. Doğru. Ama olanlar da var neticede.
Ama Beşiktaş bunları düşünecek bir kulüp değil. Beşiktaş'ın düşünmesi gereken, ya bu sezon 3 maç üst üste Süper Lig'de bir maç kazanamadık, kazanalım artık. Bunları düşünmesi gerekiyordu. Ama dün bu düşünce yapısıyla sahada olduklarını kimse idrak edememiştir ekran başında izlerken. Yani sanki Beşiktaş oraya yani idare edelim, arada bir gol bulursak bizim için iyidir ama maçı dengeli yürütelim havasındaydı. Ki bu Fernando Santos'un bir mentalitesinden geliyor. Yani bu mentaliteyi Portekiz milli takımında da gördük. Beraberliklerle başlayıp giden turnuvada şampiyonluk yaşaması vesaire. Ki turnuva futboluna uygun olabilir. Ama Kayserispor maçının bir rövanşı yok. Çift ayaklı bir maç olsa diyeceğim ki deplasmanda bu oyunu oyna, gol yeme, zararsız ziyansız dön, evindeki maçta kazanırsın geçersin. Ama ligdesin. Yani ve kimsenin burada şampiyonluk beklentisi yok zaten. Şu an Beşiktaş'ta hangi taraftar hedefe yönelik bir beklenti içerisinde? Herkes gelecek sezona iyi bir takım inşa edilmesiyle alakalı beklentisi var. Ancak şu ana kadar iyi futbol izleyemediler. Yani Beşiktaş taraftarı son iyi futbolunu, Beşiktaş'ın oynadığı son iyi futbolu Serdar Topraktepe'nin takımın başına o çıktığı haftalarda Rize deplasmanında falan izledi mesela. Fernando Santos'un aldığı sonuçlar tatmin etmiyor. Elbette hocanın da şöyle bir dönemde gelmesi sıkıntıydı. Afrika Uluslar Kupası var.
Takımdaki stoper sayısında çok ciddi eksilme vardı zaten. Sakat oyuncuların vesaire. Bir de Omar Colley o stoper tandeminden çıkıp Afrika Uluslar Kupası'na gitmişti. Döndü, hastalık yaşadı. Bu ligin en iyi sol beklerinden birisi Arthur Masuaku ki Masuaku 3. Lig maçına kadar kaldı. O da yoktu. Umut Meraş oynadı, Emrecan Terzi oynadı. En son Bahtiyar'ı oynattı orada. Kolay değil. Orada bir ideal bulamamış bir teknik adam. İleride bir Abubakar sorunu vardı. Döndü ama sakatlığı var. Belki Abubakar olsa hücumda daha üretken bir Beşiktaş olabilir. En azından orada top saklayabilecek, top tutabilecek bir oyuncu ya da iş çözebilecek en sıkıştığınız anlarda bir futbolcudan bahsediyoruz. Tabii bu Abubakar'ın diğer konuları dışarıda bırakarak konuştuğumuz yönleri, yani saha içerisinde alakalı. Bir de tabii ki şunu da unutmayalım. Yani Fernando Santos'un Beşiktaş'ın başında bulunduğu dönemde Beşiktaş'ın sakatlık sayısı ondan aşağı düşmedi. Rashica diyoruz mesela, o da gitti geldi. Bir daha gitti. Salih Uçan aynı şekilde. Chamberlain'i kaybetti Beşiktaş, sonra Amir'i kaybetti. Rachid Ghezzal'ı oynattı. Verim aldı alamadı ayrı. Elde sayısal anlamda da bir problem vardı. Ancak ne olursa olsun dünkü maç özeline gelirsem şayet, ben dünkü maçta Ernest Muçi'nin Beşiktaş'ın 10 numaraya yaptığı bir takviye ki Beşiktaş'ta son dönemlerde, bu son aylar için söylemiyorum, son sezonlar için en çok tartışılan konu Beşiktaş'ın net bir 10 numara bulamamasıydı. Yani takımı hücum hattında işleyebilecek, merkezden hücuma bağlantıyı sağlayabilecek bir şutör olabilecek orta sahası yoktu. Beşiktaş'ın en ciddi sıkıntılarından biri buydu bu arada. Şut atmayı bilmeyen bir takım var ortada. Şut atmayan ya da hani yasakmış gibi. Oysa yasak değil. Şut futbolun içerisindeki en temel araçlardan biri gol atmak için, değil mi? Ama Beşiktaş'ın orta sahaları şut çekmiyordu. Ya ceza sahasına kadar gelip pas yapıyorlardı mesela. Yani. O özgüven mi yoktu? O inanç mı yoktu kendilerine hani yapabilecek? Oysa Gedson bunları yapabilecek bir oyuncu ama çok nadir denediğini görüyorduk. Şimdi Ernest Muçi gibi bir oyuncu transfer edildi. Bence en önemli özelliği her iki ayağıyla da şut çıkarabilmesi. Çok etkili şutlar çıkarabilmesi. Ama dün sağ kanada hapsedildi. Şimdi şu soru gelebilir peşine. Kim oynayabilirdi ki sağ kanatta? Bugüne kadar Muleka oynadı mesela. Kötü oynadı bu arada Muleka sağ kanatta. İyi oynadı demiyorum. Hatta ben Muleka'nın olması gereken mevkinin oynatılacaksa şayet, bir şekilde o sahada yer alacaksa merkezde ileride yer alması gerektiğini düşünüyorum. Ancak şimdi Muleka dün 10 numara gibi Semih'in arkasında oynadı değil mi? Top alıyordu, top dağıtıyordu Muleka ilginç bir şekilde. Bir, buradan eksiliyorsunuz.
Muleka'nın olduğu pozisyondan. Oynayabileceği bir pozisyon değil yani. Oyun kurucu olur mu Muleka'dan? Olmaz. İki, Ernest Muçi'yi aldınız, sağ kanada koydunuz. Kariyerinde varsa yoksa 2-3 maçı vardır sağ kanatta, öyle söyleyelim. Bir de buradan eksiliyorsunuz. Yani sağda iki oyuncunun eksiliyor. Oysa Muleka sağda, Ernest Muçi ortada oynasaydı en azından bir oyuncu daha etkili olduğu mevkide oynayacaktı, değil mi? Bir eksilmiş olurdunuz en kötü ihtimalle. Semih de dün çok etkisiz kaldı. Çünkü Semih dün top alamadı hiç.
Evet.
Bağlantı kurabileceği bir oyun olmadı ortada. Beşiktaş'ın 2-3 tane hücum aksiyonu var. Hepsinin içerisinde Ernest Muçi var. Bir tane şut çıkardı. Tek isabetli şutla bitirdi Beşiktaş maçı. Bir tane isabetli şut. Şimdi savunma tarafına da ayrıca döneceğim. Bir isabetli şutu Ernest Muçi atıyor. İki kez de orada hatırlıyorsunuz işte çalımlarla birlikte ceza sahası yayında rakibi rahatsız ettiği pozisyonlar vardı. Başka da yok. Dolayısıyla ben burada başlangıçta bir hata yapıldığını düşünüyorum. Beşiktaş çok temkinli oynuyor aşırı derecede. Belki bu savunmaya güvenmemeden kaynaklı da olabilir. Ama şöyle bir şey vardı dün. Amartey'nin dışında Gedson yanında oynuyordu ve önde Muleka ile başladı, değil mi? Yani iki tane zaten 6 gibi oynattı aslında. Hani tek ön libero 2-8 ya da 1-8 1-10 dizilişi de yoktu aslında. Hele bir de sona bakalım. Musrati'nin girdikten sonra Beşiktaş gol arayan taraf gibi dursa da öyle bir şey yoktu. Kayseri daha çok gol aradı Beşiktaş'tan. Niye? Ya Beşiktaş 3 tane defansif yönü kuvvetli oyuncuyla maçı bitirdi. Merkezde 3 oyuncunuz var. Üçü de defansif oyuncu. Yani orada seçenek farklı olabilirdi. Belki Amartey'i çıkarıp Gedson Musrati ikilisinin önünde birini oynatıp yani galibiyeti arayan takım bunu yapar. Bu riski alır. Zaten kaybetseniz ne olacak sizin için? Kazansanız fazlası olacak. Kaybetseniz ne olacak? Savunma tarafına geliyorum. Şöyle bir şey var. Beşiktaş dün savunma yaptı deniliyor. İyi savunma yaptığı söyleniyor. Ya açıkçası ben savunmayı da iyi yaptığını düşünmüyorum. Şimdi Necip Uysal'ın maç boyu olan performansı ve Vural'ın ikinci yarıdaki performansına değer veriyorum. Uzaklaştırma, hava topu, ikili mücadele. Ama neden bu kadar çok ikili mücadeleye girdi sizce? Çünkü bakalım, söyleyeceğim şimdi hemen. Dün hepsini şey yaptım da rakip ceza sahasına Kayserispor 22 kez giriyor. Beşiktaş kaç kez giriyor?
13.
13. Kayserispor 14 şut çekiyor. Beşiktaş 6 şut çekiyor. Şimdi 14 kez şut şansı tanımışsınız. 22 kez ceza sahanıza sokmuşsunuz. Siz çok daha az girmişsiniz. Daha az şut çekmişsiniz. Bir tane isabet. Hangi taraf daha iyi savunma yapmış oluyor? Kayserispor mu daha iyi yapmış oluyor bu maçta savunmayı? Beşiktaş mı? 1 metreden gol kaçırdığını unutmayalım Kayserispor'un. O 40 yılda bir olabilecek bir şeydi bu arada o kadar şey olması.
Evet.
Dolayısıyla Necip'in maç boyu olan performansıyla biz lütfen Varol'un ikinci yarıdaki performansını ayrı tutalım. Onun sebebi Kayseri'nin o kadar yüklenmesinden kaynaklı. Kayseri demek ki sürekli seni yokladı ki bu stoperlerin o kadar çok ikili mücadeleye, o kadar çok hava topu mücadelesine girmek zorunda kaldı.
Evet.
Dolayısıyla ben Beşiktaş'ta oyunu beğenmedim. Kimsenin de beğendiğini düşünmüyorum zaten. Bir umut ışığı arıyor herkes. Fernando Santos'a dair de arıyor bunu. Bugünden tartışmaya başlandığını görüyorum. Ben erken olduğu kanaatindeyim yine de. Yani Beşiktaş 7-8 haftada bir teknik adam değişikliği. Yani olmaz böyle. Bunu bu kadar çok sık teknik adam değişikliğinin hiçbir faydası olmadığını görmek gerekiyor.
Zaten şu tabloda yani...
Öncelikle şunu beklemek lazım biraz da. Bir tam kadro eline gelsin.
Hı hı.
Masuaku dönecek. Aboubakar iyileşiyor. Rashica dönsün. Bunlar takımın temel taşlarından bazı oyuncular. Musrati bu 11'e yerleşsin. Ernest Muçi pozisyonunu bulsun.
Evet.
Ondan sonraki Beşiktaş'ı izleyip daha net değerlendirelim.